Evet Toretto.
2 saate oradayım, cihazlara doldu.
Tutuklusun.
Tutuklu mu? Bana tutukluymuşum gibi gelmiyor. Peki ya sana Brian?
Hayır, bana da öyle gelmiyor. Hem de hiç gelmiyor.
Çok komik. Özellikle uğruna mücadele ettiği her şeye karşı gelen biri ya da bir adamı öldüresiye döven bir pislik söylediğinde daha da komik oluyor. Gerçekten sertmişsin. Şimdi ellerini arkanda birleştir.
Hiç sanmıyorum.
Seçme şansın olduğunu sanıyorsan yanılıyorsun dostum.
Senin hatansa kendini Amerika'da sanman. Evden çok uzaktasın. Burası Brezilya.
Hadi patron, bir dahaki sefere. Yakında görüşeceğiz Toretto.
Sabırsızlanıyorum aynasız.
Mahalle düşse de kullar, bu başı önümüze eğdirme yara.